Gagauz yazıcısınnan Pötr Çebotarlan buluşmakta Komrat Devlet Universitetin studentleri, yürüdicileri pay aldılar. Oluşun baş niyeti genç olanları tanıştırma onun yaratmalarından. Onlar okudular avtorun şiirlerini hem türkü çaldılar Gagauz dilinde.
Pötr Afanasyeviç çevirmiş Jorj Koşbukun baladasını "Ana ürää". Bir genç çocuk, gözäl, laftan yalpak, geldi evä avşamnen oflayarak. Da anası çıktı ona karşı, da oolunu öptü o, sarmaşıp. Dedi görüp kahır gözlerindä: "Sän ne, oolum, tutêrsın içindä, sansın korkêrsın açılmaa bana. Uşaam, bän diilim yabancı sana." Bölä dizärdi yaşlan anası, çocuksa aar oflardı bir lafsız. Açan gelärdi o yarisindän, bütün kızdıydı sansın üfkedän, deli gibi kaçardı, nesoy zeet, aklısındasa vardı salt bir niyet. Anasına istärdi annatsın. Ama açan sevgiylän anası bir şüpesiz ona dooru baktı, kasavetsiz bakış onu yaktı. Kollar da ani sarmaştı ona, bütün büün acıdardı onu pek fena. Tatlı laflar gelärdi büün acı, anasının sesi dä yakıcı.
Pötr Çebotar gagauz filologu, yazıcı, publitsist hem çevirici. O bilgi hem bilgi sorumnu işlerin avtoru. Çok yazdı gagauzların kulturası için. İlk şiirini beşinci klasta yazdı. Taa gençliindä kararladı literaturaylan kendi ecelini baalamaa. Pötr Çebotarın sevdası vatanına sınırsız. Pötr Çebotar kendi kısmeti için annattı.
on beş yirmi yıl önce anladım, hani e, kimde var e, bütün aile, kimin var eşi, kimin var uşağı, uşağın uşağı, o kısmetli insan. Ben bilmiyorum, e, hepsi başka türlü bakıyor bu.
Yürüdiciler hem studentler severler gagauz yazıcının yaratmalarını, büyük saygı duyarlar, yüksek uğra kaldırırlar onun yaptıklarını gagauz kulturasına deyni. Doktor gagauz filologiyası hem istoriya kafedrasının üüredicisi İvanna Bankova nışanladı yazıcının karakterin en kavi kalitelerini.
Bizim Pötr Afanasyeviç bir adam, islää bir adam. Gaydardan bir adam. Üürenmiş, akıllı, yerleşik nicä denir, da. Bizler en paalı ona o gagauz hem o patriot.
Pötr Çebotar niyetine koydu öte doğru da yaratma hem gagauz diline sevgiyi gençlere kendi yaratmaların yardımından aşılama.
Ani onu deriz biz, bizim insan. Pratılı, kimisinin kocası Moldova.
Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, G R T Haberler.